Nereye kayboldunuz kaçaklar?
Biraz dolaşalım dedik Tahir abi.
İyi ettiniz. Haydi ben gideyim bir abime bakayım.
Tahir, giderken beni de Esma ablaya bırakır mısın?
Neden? Ha. Tamam haydi çabuk hazırlan haydi.
Hemen geliyorum.
Tahir abi, ben de sizinle gelebilir miyim?
Sen nereye?
Esma ablaya soracaklarım var. Belki annem konusunda yardımcı olur bana.
Berrak bacım sen bizden bayağı sıkıldın galiba. Ya ben halledeceğim o meseleyi söz. Sen şimdi gitme bir yere. Ha bu uşaklar Asya yengemin canını okurlar. Sen kal göz kulak ol onlara tamam mı?
Peki.
Nefes haydi.
Geldim. Hadi görüşürüz.
Anne, ben de geleceğim.
Aslanım bir dur da. Sen şimdi Berrak ablana burada yardımcı ol. Biz seninle sonra işe gideceğiz.
İşe mi?
Tabii ya. Ekmeğimizin peşine. Kum çıkaracağız kum. Vallahi bana sağlam tayfa lazım. Aç bakayım şu pazını sen sağlam mısın?
Sağlam tabii ya.
Ay maşallah. Demir mübarek demir. Buralar sana emanet. Ben bir saate döneceğim tamam mı?
Tamam.
Oh.
Aa, hani anne öpücük? Mua. Güzelce oynayın tamam mı?
Tamam.
Balım yormayın annenizi. Haydi bakalım.
Tamam amca, merak etme.
De haydi. Bir şey diyeceksin. Anladık artık bu bakışlardan.
Ne varmış benim bakışlarımda?
Birazdan bir şey diyeceğim, hazırlık yapayım bakışı.
Allah Allah. Sen benim aklımı mı okuyorsun?
İnsan insanı bilince aklını da okur, gönlünü de.
Ya tamam. Ben Esma abladan sonra diyorum ki Mercan'a da bir uğrayayım.
Güzel değilsin da Cemil'le Türkan seni pek hoş karşılamazlar. Cemilet'in ne mal olduğunu biliriz. Şimdi ters konuşurlar, bir şey derler, benim ayarımla oynar bunlar.
Ya Cemil de Türkan da benim umurumda değil ki. Ben sadece Mercan için elimden ne geliyorsa onu yapmak istiyorum. Belki Mercan'ın yaşadıklarıyla benim yaşadıklarımı kıyaslayamam. Ama ben de çok sahipsizdim ve çaresizdim. Ama ben bu durumdan arkasını dönüp gitmeyen biri sayesinde kurtuldum. Şimdi ben de aynısını onun için yapmalıyım.
Mercan'a da nefes olayım diyorsun yani.
Olabilir miyim sence?
Bana mı soraysın?
Şu Ceylan işinde bir gelişme var mı? Mithat abiyle karşılaştık. O da Esma biliyordur dedi. Ben de merak ettim.
Aslında çoktan sonuçlanması gerekirdi. Başvurumuzda bazı eksiklikler olduğunu söyleyip yazı yazmışlar. Ben de cevap verdim. Bugün yarın gelir diye bekliyoruz.
Zor olacak. Yani Ceylan Nefes'in değilse kimin kızı? Bu Vedat Çakal'ından her şey beklenir. Birinin bebeğini kaçırmış bile olabilir.
Vedat deyince bugün gemide neler oldu? Kimse bir şey anlatmıyor. Mithat abi sormaya korkuyorum diyor. Bir yandan da polis kaçak diye arıyor.
Selamun aleyküm, aleyküm selam.
Devrem. Hoş geldin Devrem.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayırdır Devrem?
Şey için ben... Ceylan'ı sormak için... Ne oldu? Oldu mu? Geldi mi?
Sen iç bir su iç Devrem, sakinleşirsin.
Nefes yenge sen ayakta kaldın. Böyle gel. Devrem sen de böyle, böyle geç. Gel.
Sağ ol Ali'ciğim.
Ben de şöyle geçeyim. İşim var. <clears throat> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Devrem, hoş bulduk. Dolaştırdın çarşafa.
Tahir.
Sonuçların en fazla 2 güne geleceğini düşünüyorum. Tabii iş sonucu almakla bitmiyor. Eğer şüphelerinde haklıysan, yani Ceylan senin kızın değilse hastaneden kaçırılmış olabilir ya da çocuk esirgemeden alınmıştır.
Öyleyse onun da peşine düşeriz. Eğer yaşıyorlarsa bize de onu anasına babasına kavuşturmak düşer.
Ama öyle olursa bu işten en zararlı çıkacak kişi Berrak.
Biz buradayız. Berrak da bizim kardeşimiz. Haydi bakalım Nefes, kalkalım biz. Daha fazla rahatsızlık vermeyelim Devrem. Bize müsaade. Haydi bakalım.
Otursaydınız.
Sağ olun, hadi bakalım kaçtık biz. Muhabbetiniz bol olsun Devrem. Görüşeceğiz Devrem.
Tahir diyorum. Görüşürüz.
<clears throat> Allah Allah. Evet, böyle bir imalar falan sanki bir şey varmış gibi.
Tahir sen ne yaptın?
Ne ettim?
Ali'yi çok utandırdın. Çocuk elini kolunu nereye koyacağını şaşırdı.
Alacağım ben onun ifadesini. Oralara sen ne ara Esma'yla?
Ya niye öyle diyorsun? Bence çok yakışıyorlar.
Hem böyle şeyler aniden olur.
Allah Allah. Nasıl oluyormuş öyle aniden?
Sen bana demedin mi ben o bagajın kapağını açtığım an sen benim kadınım oldun diye?
Kim? Ben mi?
Tahir.
Alacağım ben onun ifadesini. Ben şimdi seni Mercan'a mı bırakıyorum?
Hı hı. Tahir, ben yürümek istiyorum.
Niye?
Senin dediğin gibi. Başım dik yürümek istiyorum. Korkusuzca. Ben seninleyken kendimi çok güvende hissediyorum. Huzurlu hissediyorum. Ama sen yokken de kendimi güvende hissetmek istiyorum. Biliyorum saçma geliyor. Herkes için sıradan bir yürüyüş olabilir. Ama benim için çok büyük bir anlamı var. Hem benim başımı dik tutabilmek için buna ihtiyacım var.
Yürü o zaman. Yollar senindir Nefes Kaptan.
Eyvallah Tahir Kaptan. Hadi kapıları aç, şemsiyemi alacağım.
Emredersin.